Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mamiyle vs açacağız. Arkadaşlar Recep var ya hani video çekmiştik onunla. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Recep'le video çektiğimizde Recep geldi bana vurdu, ben de onu artık sıktım sildim. Artık oynayacağız, onunla küstüm artık. Elim koptu. Elim acıyor. Like ve abone atmayı unutmayın. Lütfen size söylemem. Atmayanın canı sağ olsun. Oo, elim acıyor. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. PUBG Mobile'de arkadaşımla vs atacağım. Oğlum ya. Oğlum desin. Arkadaşlar size bir soru. Benim beden hariç en sevdiğim ders yorumlara yazın.
Neredesin hadi gel. Salak sen.
Ya yok bir şey. Annem. Ne yapıyor bu ya? Oğlum ne yapıyor bu? Lan ben onu nasıl vuramadım? Kolsuzum ben. Lan nerede bu? Bir dakika arkadaşlar, ses kasacağım. Tamam. Oğlum sen ne yapıyorsun orada ya? Yukarı çıktı bak. Oğlum gittim oraya sıktım ya. Telefon kasıyor. Oha.
Bu ne kardeşim? Videoya like ve abone atmayı unutmayın.
Ne yapmış? Hı, kapatmış buraya.
Sesim gelmiyorsa telefonunuzu sesini yükseltin.
Ya git işine ya. Her akşam ben de gidiyorsun. Biz nasıl birbirimize? Öbür tarafta şok değil mi var?
Hayır.
Yok.
Bak kasıyor, görüyor musun arkadaşlar nasıl kasıyor? ID'nizi bırakın yoruma. ID'sini bırakanla da vs atacağım. Lan bak internet acayip kötü. İnternetin acayip kötü. Tövbe, tövbe ya. Bak internet gidip geliyor. İnternet gidip geliyor yoksa ben ağzını. Hayır hayır hayır. Video kapanacak ya. Yallah lobi. Diğerinde hileli moddu. Bunda ama normal mod. O zaman desek. Of. Oy. Of. Headshot yedi ya. Pompalı uzak temas değil ki.
Gelmiyor.
Ben bunu sinirli kapamıştı. Böyle gidiyor, oradan geliyor.
Bu arada pusuyor.
Daha doğrusu bundan sonra ne olacak? Nasıl sonrası abi? Genç Sevgiler Barışı yanına geldi.
Yat aşağı.
Gemiler yine limandan kalkmasın, ateşe verme ortalığı. Bak bu
6 yaşından küçükler bu videoyu izlemesinler. Kötü örnek olabilirler. Büyüyünce kötü örnek olabilirler. O yüzden çok.
Cihan'ı gördünüz mü ya?
Abi ben de yeni geldim ama içeride herhalde.
Sorun değil, konuşacağız. Amca, nasılsın? İyiyiz. Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Aslan parçası ha? Sen aslan, diğeri ateş. Ne yapacağız biz?
Oğlum bu ne yapıyor ya?
İyi canım, senden iyi.
Hoş geldin. Hoş bulduk canım.
Oha be.
Yok bir şey olmadı. Yok olmadı da. Bir an olsun istiyoruz. Ya babanın bu vesayet meselesi.
Değil.
Hem otel için sıkıntı hem de... Haklısın amca, haklısın. Yoğunlaştı işler falan, aklımdan çıkmış.
Umur da yere yatmasın, ölmüştüm ha.
Hala evli görünüyor ya. Tamam ben şimdi Nazım'ı arıyorum. O hemen halleder. Çok yoruyoruz, çok boğuyoruz gibi geliyor bana, o başka bir
Yat aşağı.
Hem Nazım hem iyi avukat hem arkadaşım, bir sıkıntılı. Yok, sıkıntı yok. Hiç.
Ana cana bak la. İyi vurdu, iyi vurdu. Of, yere kaçalım. Canım da olsun öyle duracağım arkadaşlar. P90 alamaz zaten. Kar 98 var la elimde. Arkadaşlar olur muyum?
Yakın temas.
Kardeşim nasılsın, iyi misin? İyi kardeşim hiç. İşte iş güç, koşturmaca. Eyvallah.
Arkadaşlar yumruk mu atacağım, yumruk mu yiyeceğim?
Burayı artık hızlandıralım diyorum. Tamam tamam, haber bekliyordum ben de senden, söyleyeceğim demiştin. Tamam tamam kardeşim, işte iş yoğunluğu falan unuttuk ama ona en sona başlatalım artık.
Al ya al. Aa, orada nasıl yumruk atamadım ya? O bana bir tane vursa.
Vallahi selam var. Ya sen de çok selam söyle Suzan ablaya. Tamam kardeşim, merak etme, bundan sonra zaten ön hazırlığımı yapmıştım ben. Hadi biz seni tutmayalım. Yoğun olursa zaten. Konuşuruz sonra, haber bekliyorum senden. Tamam kardeşim, görüşürüz. Tamam bayağı
Ya nasıl ya? Girdi gibi vuruyor ya.
Bir de yasayı yaptım.
Of. Arkadaşlar o vuruş size gelsin.
Vazife değil biliyorum ama Cihan'a karşı var olanları. Annenle baban arasında.
Evin elinde DBS var ya. Ya bak duruyor ya, telefon gidiyor. Neyse ağlamaya gerek yok.
Hoş geldin.
Hoş bulduk anneanne.
Bak neler buldum. Ay ne kadar güzelsin, şu resme bak.
Ben tabletimi almaya geldim, başım çıkıyorum.
Yumruk attım arkadaşlar. Yakın temas oynayacağım ya. Ağlamasın diye.
Bir günde huzurlu bir gün geçirelim, gözünü seveyim. Ya bak ne güzel resimler var. Esat var, sen varsın. Annenle beraber. Bir sürü resim var burada.
<laughs> Oğlum yakına geliyor. Yakına gelirsen ölürsün. Şimdi bir mermi olduğu için çok dikkatli gerekiyor. Yat aşağı. Kimse yat aşağı kelimesini kullanmasın. Kötü bir kelime. Ben kullanıyorum. Lan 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 lan. Onu bile vuramadım. Muhammed ya. Yeah. Sisi. Çarpent. Hadi. Mami uç buraya mami ya. Mami ben mi geleyim yani? Uğraştırma mami. Uğraştırma. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Videomuz bu kadardı. Mami ile vs attık. Beğendiyseniz vs videoları gelir. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.